Uyuz hastalığı nedir, nasıl tedavi edilir? Uyuz hastalığı artropod sınıfından uyuz böceğinin deriye yerleşmesi nedeniyle meydana gelmektedir. Dünyada yıllık vaka sayısı 200 ila 300 milyon civarındadır. Hastalık etkeni olan uyuz böceği 0,3-0,5 mm boyutunda ve 8 bacaklı olup çıplak gözle görülmesi zordur. Hastalık her yaşta ve her kesimde görülebilir. Uyuz böceği zıplayamaz veya uçamaz. Bakımevleri, yurtlar, koğuşlar, kamplar, hastane gibi toplu yaşam alanlarında salgınlar görülebilmektedir. Uyuz belirtilerinde el parmak araları, el bileği iç yüzü, koltuk altları, kulak arkaları, bel bölgesi, ayak bilekleri, ayaklar, kalçalarda simetrik lezyonlar görülür. Kadınlarda meme uçları ve genital bölge sık etkilenirken, erkeklerde penis ve skrotumda yaralar oldukça sık görülür. Bir kişiden başka bir kişiye geçmesi için en az 15 ila 20 dakikalık deri teması şarttır. Cinsel birliktelik ve aynı yatakta uyuma gibi durumlarda bulaş sıktır. Deri teması dışında uyuzlu bir kişinin kullandığı yatak, çarşaf, havlu ve giysiler ile de bulaşabilir. Cinsel partnerler ve aile üyeleri arasında hızlıca yayılır. Uyuz nasıl geçer ve uyuza kesin çözüm nedir soruları hastalar tarafından sıkça sorulmaktadır. Uyuzlu kişi, ilaçları sürmeden önce ilk olarak keselenerek banyo yapmalıdır. Banyodan sonra deri kurulanmalı ve sonrasında kulak arkasından itibaren ayak parmak uçları dahil tüm vücuda uyuz ilacını sürülmelidir. Uyuz tedavisi genellikle krem ve losyonlarla yapılır, bunlar cilde direkt olarak uygulanır. Permetrin krem, permetrin, parazitleri ve yumurtalarını öldüren kimyasallar içeren yüzeysel bir kremdir. Yetişkinler, hamileler ve 2 aydan büyük bebekler için uygundur. Krotamitin, krem veya losyon şeklinde kullanılabilen bu ilaç, 2 gün boyunca günde bir kez uygulanır. Diğer doğal yollarla tedavi nasıl yapılır? Özellikle kükürt sabunları uyuzda etkilidir. Tesbih ağacı kabuğu, yaprakları ve tohumlarındaki aktif bileşenler, uyuza sebep olan parazitleri öldürebilir. Karanfil yağı doğal bir böcek ilacıdır, bu sayede bulunduğu yerlerde parazitler yaşayamaz. Lavanta, limon otu, Hindistan cevizi gibi diğer yağlarda uyuz tedavisinde etkili olabilir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.